Arkadaşlar Akhisar'a gelip de Nursevcan'da taze üretilmiş helva yemeden ölmeyin. Evet Alican abi, ne yapacağız şimdi burada biz?
Abi şu an helvamız pişti.
Evet.
Şekerle çövenimiz kaynadı.
Şekerle çöven kaynadı. Helva pişti.
Evet, helvamız pişti.
Evet.
Şu an tahinle buluşturup yoğuracağız. Ondan sonra kazanla güreşeceğiz.
Tahinle yoğuracağız. Evet.
Yarınki tezgahımıza çıkacak olan helvamızı hazırlayacağız.
Tahin helvası oluyor bu.
Tahin helvası, sade tahin helvası.
Bizde katkı maddesi yok ya. Sonra atlatırsak daha iyi olacağız.
Abi şöyle buyur.
İşte budur. Teşekkür ederim.
Ay benim de ben bunu nasıl çekeyim şu an?